Şikayetim var cümle yasaktan, dillerimi hakim bey bağlasan durma.
Ben çok mu istiyorum sürekli takılıp düşmeyi Cemre? Hı? Ne zaman bir adım atmaya kalksam mutlaka birisi çelme takıyor bana.
Gelsin jandarma, polis karakoldan, fikrim firarda, mahpusa sığmaz eyvah,
Ulan bir doğru dürüst duramadım durduğum yerde be. Yani tam diyorum her şey bitti. Tamam diyorum her şey bitti.
mahpusa sığmaz eyvah.
Yollar temiz. Yürü diyorum Kuzey. Kim tutar seni aslanım benim.
Gün olur yerle yeksan olurum, gün olur şahım devri devranda, kanun üstüne kanun yapsalar, söz uçar yazı iki cihanda eyvah,
Bütün sahalar açık geniş oyna diyorum. Bir bakıyorum kocaman bir çukurun içindeyim tekrar. Girmişim. Ya bu nasıl bir pislik ya? Bu nasıl bir pislik ya? Üstüme bulaştı yıka yıka geçmiyor.
iki cihanda eyvah.
Anasını satayım ya. Allah cezasını versin.
Sussan olmuyor, susmasan olmaz. Dil dursa hakim bey, tende can durmaz.
Ya bana bak çok bir şey istemiyorum ben.
Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz.
Ya sadece bir gece.
Kaleme tek komak tek durmaz.
Tamam mı? Tek bir gece.
Şikayetim var cümle yasaktan, dillerimi hakim bey.
Şu kafamı yastığa rahat rahat yatayım, koyayım istiyorum. Gözlerim de kendiliğinden kapansın istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ya bu nasıl bir talihtir ya? Bu nasıl bir talihtir? Canına yanayım ya. İnsanın hiç mi bir işi rast gitmez lan? Bir de benim üstüme geliyorlar. Sanki bütün bunların olmasını ben istiyormuşum gibi. Ben artık bela istemiyorum Cemre. Gerçekten, gerçekten istemiyorum.